Senin sabah yediğin balı yapmak için arının 20 bin tane çiçek dolaştığını biliyor muydun? Mesela maksimum balı minimum bal mumuyla nasıl stoklayabilirsin? Altıgenle. Kusursuz altıgeni bizim makinalarımız çizemezken o arı çizebiliyor. Dünyada içinde bakteri barındırmayan, binlerce yıl kalsa bozulmayan tek gıda diyebiliriz. O bal peteklerinde de ne özellik var biliyor musun? Üst üste koydukları zaman o bal peteklerini bal dökülmesin diye 13 derecelik bir açıyla ağzını yukarı doğru olacak şekilde yapıp sonra mühürlüyorlar. Kovanın içindeki yavru arılar 30 derecenin altında ve 40 derecenin üstünde yaşayamıyorlar. 35 derecede tutulması lazım. Sıcaklık düştüğünde titreşim yaparak sıcaklığı yükseltiyorlar. Sıcaklık yükseldiğinde de kanatlarını çırparak havalandırıyorlar. Bütün bu ilimleri arının kendi başına bilmesi mümkün mü? Bunu tesadüfe havale edebilir miyiz? Arıya bakan, zerre kadar aklı olan anlar ki bu işleri yapan sonsuz bir kudret sahibi var. Kısacası balı hakikatte kimin yaptığı bal gibi ortada.